Polemik T V'den merhaba. Dünyanın ilk gündemi Rusya ve Ukrayna çatışması olmaya devam ediyor. Başladığı zaman birkaç gün sürer diye düşündüğümüz çatışma neredeyse ellinci güne yaklaşmış durumda. Ve bugün Rusya Devlet Başkanı Putin bir açıklama yaptı. Askeri operasyonumuz hedefine ulaşana kadar devam edecek dedi. Bu da demek oluyor ki daha haftalar sürecek. Peki e, Rusya'da ne oluyor? Veya Rusya neden böyle bir yola girdi ve bundan sonrası için ne yapabilir? Bu konuda çok insan yorum yapmakta, hepimiz de takip ediyoruz. Ama Rusya'da on yıl boyunca yaşamış olan, bu süre zarfında birçok devlet yetkilisiyle, halkla temas etmiş olan bir gazeteciden Rusya'yı dinleyeceğiz. Barış Mutlu. Hoş geldin Barış Mutlu.
Merhabalar, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen uzun yıllar T R T için e, Moskova'da görev yaptın. Rusya'nın çeşitli yerlerinde de görev yaptın. İzleyicilerimiz seni yaptığın yayınlardan tanıyor. Bahsettiğim gibi herkes konuşuyor. Herkes Rusya'yı anlatıyor, Ukrayna'yı anlatıyor ama orada gerçekten yaşamış, halkın içine girmiş insan sayısı az. Onlardan biri de sensin. Biraz senden dinlemek istiyoruz. Sen bu çatışmanın bu kadar süreceğini bekliyor muydun? Niye bu işler bu noktaya geldi?
Ee, Yani şöyle söyleyelim, bu başladığın Başkan Putin'in söylediği hedeflere ulaşma meselesi, o hedefler ne önce? O hedeflerle ilgili bir netlik var mı? Aşağı yukarı şöyle bir şey tahmin ediliyor. İşte NATO ile alakalı bir e, Rusya'nın çekincesi vardı. Zaten başlangıç sebebi de o olarak gösteriliyordu. Biraz Ukrayna bundan vazgeçmiş gibi. Zorla da olsa tabii ki Ukrayna halkının büyük bir bölümü istiyordur yine NATO'ya, Avrupa Birliği'ne girmeyi ama reel gerçeklikte bunun olamayacağını gördüler gibi. Bunu bir tarafa koymak lazım. Hedeflerle alakalı sanki en yakın buymuş gibi gözüküyor. E ikincisi Kırım meselesiyle alakalı. Orada de facto bir durum zaten işte iki bin on dört yılından bu yana sayacak olursak sekiz yıl oldu. Neredeyse yakında on yıl olacak. Bununla ilgili de yani bu süre içinde Ukrayna çok şey yapmadı. Batı da çok şey yapmadı ama işte bazı yaptırımlar vesaire vardı. Kırım meselesini bir yere kadar getirdiler. Yani bu saldırının e, gerekçelerine bakarken işte Kırım, NATO meselesi, bir de bu Donbas meselesi. Donbas meselesi haritaya da bakıldığında işte daha doğuda sanki Rusya bu Kırım meselesi çok konuşulmasın ya da Kırım meselesinin yerine de Donbas konuşulsun gibi burada ihtilaflı bir bölge bıraktı izlenimi doğuyordu herkese. İşte bu iki bin on dört yılından sonra yaşanan bugüne gelen süreçte birkaç defa ben de Donbas'a gittim geldim. Ukrayna toprağı olmasına rağmen giriş Rusya'dan sağlanıyordu. Burada Rusya hiçbir şekilde kendi askerlerini kullanmıyordu. Tamamen oradaki milisler, milis adı verdiği ya da işte yarı resmi diyelim insanlarla bağlantıdaydı. Fakat çok ciddi bir nasıl felaket Şöyle bir felaket vardı. İnsanlar açık banka yok. Ukrayna buradaki memurların parasını bir dönem ödedi, bir dönem ödemedi. Ticaret devam etmiyor. Birçok insan Rusya'ya kaçmış. Yani Donbas da felç bir durumdaydı. Şimdi bu harekatla birlikte hem Donbas'ı belli bir statüye kavuşturmak. Çünkü Minsk Antlaşması'nda Ukrayna'nın sözünde durmadığını savunuyor Rusya. Hem Kırım meselesiyle ilgili artık dünya kabul etsin. İşte Kırım bizim yeni bir bölgemizdir. Burayla ilgili tartışmalar bitsin. Hem de işte Ukrayna'nın tarafsız bir statüsünü sağlamak. Ama bütün bunlar için böyle bir asker, askeri harekata gerek var mıydı?
Evet.
Ya da bu kadar geniş çaplı olacak mıydı? İşte görüyoruz Harkov'dan başkent Kiev'e kadar dayanıyorlar. Lvov'a bile neredeyse Polonya sınırındaki Ukrayna şehrine bombalar atıyorlar.
Evet.
Kırım'dan çıkıyorsun, Odessa'ya doğru yürüyorsun. Bu hiç kimsenin kabul edemeyeceği bir şey. Rusya'da da birçok insan bunu böyle kabul etmediği için içerisi de orada kısmen karışmış durumda.
Evet. Peki e, sen orada sıradan insanları da tanıdın. Rus insanı bu olan biteni nasıl görüyordur?
Yani monoblok bir görüşten söz etmek imkansız bir. İkincisi harekatın başladığı günle bugün arasında çok ciddi değişiklikler oldu. İnişli çıkışlı oldu yani. Ee, Putin mesela Kırım'ı aldığında ülke genelinde buna taraftar olanlar ya da bunu alkışlayanların oranı çok yüksekti.
Hı.
Ve bu şöyle, işte herkes kendi memleketini aklına getirebilir. Yani o memlekette sadece işçiler, işte köylüler, farklı farklı sınıflar var. İşte entelektüel kesim, sanatçı kesim, gazeteci, akademisyen vesaire hepsinden neredeyse destek almıştı. Yani dünya işleriyle alakası olmayan bir punkçı bile mesela <laughs> ya da bir metalci gençlerden biri bile bu konu konuşulduğunda hayır Kırım bizimdir ve Putin bunu böyle yapmakla iyi yapmıştı diyordu.
Hı.
Şimdi ama durum biraz farklı. Hem yaptırımlar çok Rusya'yı çevreleyici şekilde insanlara ciddi nefes almasını zorlaştırıcı şekilde gelişti.
Evet.
O zamanki yaptırımlar işte Rusya'ya süt ürünleri ihracatı kesilsin, bazı bankaları e, bloke edelim vesaire. Ama şimdi Rusya'dan bir yere gitmek uçak hava yoluyla imkansızlaştı.
İmkansız.
Onun dışında da imkansıza yakın. Banka transferleriyle ilgili, ticaretle ilgili her şey felç olmuş durumda. Rusya içinde birçok firma, tabii ki işte büyük otomotiv firmalarından tutalım da tekstil firmalarına kadar bunların hepsi teker teker çıktığı için gerçekten bir çölleşme hakim olmaya başladı. Akademisyenlerden bu harekatı ya da bu savaşı savunmaya çalışanlar yani Kırım'ı savundukları kadar içten gönülden savunamıyorlar.
Halk bazı yerlerde işte gösteriler toplu, açık hava toplantıları düzenli, düzenliyor. Buna çok sert şekilde müdahale ediyorlar. Daha dün Meclis Başkanı Volodin'in, Vyacheslav Volodin'in bir açıklaması oldu. Onlar tabii savaş kelimesini kullanmıyorlar. Askeri operasyon diyorlar. Bu askeri operasyona karşı çıkan kim varsa Rusya vatandaşlığından atalım diyorlar.
O kadar sert.
Yani o kadar sertler. Şimdi hava böyle olduğunda halkın oradaki gerçek düşüncelerini öğrenmek de zorlaşıyor ama önemli bir bölümü bu askeri e, operasyona ya da savaşa karşı. Bunun bir sebebi de hani bunu bir insan olarak yanlış bulursun ama bir sebebi de Ukrayna ile Rusya arasında sadece tarihi olarak değil, toplumsal olarak da çok iç içe geçmişlik var. Çok fazla karma evlilik var. Ukraynalı olup Rusya'da kalan, Rus olup Ukrayna'da kalan, burada iş yapan bu son sürtüşmeye rağmen, iki bin on dörtteki sürtüşmeye rağmen. Dolayısıyla e, bu iş e, her iki tarafa zaten şu ana kadar çok ciddi zararlar verdi. Altyapı olarak, askeri harcamalar vesaire. Ama toplumsal olarak, ahlaki olarak da e, çok ciddi sıkıntılar orta vadede e, belirecektir.
Peki e, şöyle bir e, iddia vardır. Hani bizde de derler ya, et ve tırnak gibiyiz. Bahsettim biraz önce.
Evet.
İşte e, Türkiye'nin karışık olduğunu, herkesin birbiriyle evlendiğini, aile kurduğunu belirtir. Yani bu olaya bakıldığı zaman bazen e, bu bile yeterli olmayabiliyor. Yani düşüncesiz siyasetçiler istediği kadar karışık olsun iki toplum birbirine düşman edebiliyor mu?
Aynen.
Ukraynalılar, Ruslar şu an o sorunu mu yaşıyorlar?
Biraz öyle çünkü işte ikisi de neredeyse aynı toplumdan geliyor. Dilleri birbirine çok yakın, kültürleri birbirine çok yakın ama yakın tarihteki bir iki kırılma, yani çok uzağa gitmeden tabii ki bu işin hani yüzlerce yıl öncesi vardır. Rus, Ukraynalı toplum öyle bir günde ayrışmadı ama işte Birinci Dünya Savaşı'nda yaşananlar, sonra Bolşevik ihtilalinden sonra Ukrayna'da o Golodomor denilen açlık döneminin yaşanması, işte Sovyetlerin o merkezi idarenin Ukrayna'nın çünkü toprakları da iklimi de tarıma daha elverişli. Onların elinden e, bu e, gıda ürünlerini, yiyecekleri alıp onları açlığa mahkum etmesi, daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Rusların iddiasına göre Ukraynalıların bir bölümünün Nazilerle işbirliği yapması, daha sonradan da e, Nazi etkisini Sovyetler kırınca bunu buna cevaben oraya çok ciddi bir baskı uygulaması ve daha sonra doksanlı yıllardan sonra da Sovyetler yıkıldıktan sonra da yaşananlar, işte Ukrayna'da çok ciddi nükleer tesisler vardı, onların karşılığında Rusya ile bir takasa girdiler fakat Kırım'da e, bir üs aldılar ama buna mukabil e, Avrupa'ya doğalgaz boru hatları gittiğinde, yani Kırım'dan önce yaşanan krizi hatırlayacak olduğumuzda Ruslar, yani biz buradan Avrupa'ya doğalgazı yolluyoruz ama doğalgazın büyük bir bölümü Ukrayna'da kayboluyor. Bu da nasıl kayboluyor? Ukraynalılar kendilerini alıyorlar. Yani hırsız demeye getiriyor da. Ukraynalılar da diyor ki e, bu Sovyetler döneminden kalma bir altyapı. Bizim yani bizim aldığımız vesaire böyle bir şey yok. Bu ya altyapı eksikliğinden bu doğalgaz kendiliğinden kayboluyor. Ama işte boru hatlarındaki arızalar, çürüme vesaire. Dolayısıyla Ukrayna ve Rus toplumu yüz yıl içinde yavaş yavaş karşı karşıya geldi, düşmanlaştı ya da düşmanlaştırıldı. Böyle bir durum ortaya çıktı. Buna rağmen çok ciddi bağlar, çok büyük dostluklar, çok büyük ilişkiler var. Fakat bu savaş çok büyük yıkım getirdi aynı zamanda. Dolayısıyla bundan sonra her şey, hiçbir şey daha doğrusu eskisi kadar olmaz. Tabii ki yine Rusya'ya yakın bir bölüm olur. Bizim pusulamız Rusya olmalıdır. Avrupa Birliği'nden bize fayda gelmez diyen sadece Ukraynalı yok. Bulgaristan'da da böyle çevreler var. Sırbistan'da da var. Yani o, o bölgede e, bir bölümünü, geleceğini Avrupa Birliği'nde ya da Batı'da görenler var. Bir bölümünü de Doğu'da görenler, Rusya'yla e, görenler var. Bize buradan hayır gelen gelir diyenler var. Büyük bir ihtimalle yani bu savaş sonlansa bile bu ayrışma doğrultusunda yeni bir e, coğrafi şekil ortaya çıkacaktır.
Evet.
Siyasi coğrafya açısından.
Peki e, yaptırımlar artık neredeyse e, Rusların gündelik alışkanlıklarına bile e, etkileyecek noktaya geldi.
Tabii. Tabii.
Yani e, işte bakıyorsun tatile gidemiyor, işte ünlü markalar çekiliyor, işte e, gene ünlü restoranlar çekiliyor. E, Rus halkı için bunlar ne kadar önemli? Yani kimi toplum çok sosyaldir. Onlar için atıyorum e, bir kanalın kapanması veya bir markanın olmaması büyük bir eksikliktir. Peki Ruslar için önemli mi? Etkiler mi gündelik alışkanlıklarını sekteye uğraması?
Yani bütün bunlarla Ruslar ne zaman tanışmaya başladı? doksanlı yılların başından itibaren tanışmaya başladı. Aşağı işte otuz yıllık bir e, geçmişi var. Bizim gibi işte biz ne zaman alabilir? bin dokuz yüz ellilere alabiliriz. O Marshall yardımıyla vesaire NATO'ya girişimiz, Batı'yla bütünleşmemiz bizim yetmiş yıl neredeyse demokrasi tecrübemizde. Ama Rusların otuz yıl. Bu açıdan bakıldığında e, yaptırımlar daha az dokunur gibi diyorsun ama İran'da mesela yaptırımlar altında senelerdir. E, fakat İran e, hiç böyle, yani hiç demeyelim tabii, Şah döneminde gördüler o uluslararası e, ortamı vesaire. Ama İranlar buna biraz daha mukavim gibi, buna sanki biraz daha alışkın gibi. Ruslar belki bir tık bunun daha altı. Özellikle yeni nesil sosyal medyayı kullanamaması, ya bir, birçoğu sosyal medyaya bağlı olarak şimdi hani ismini zikredemeyeceğimiz sitelerde yayınlar yapıyor, oraya videolar koyuyor, ufak tefek de olsa bir şeyler kazanıyor. Onlar ortadan kalkmış durumda.
Evet.
Eğlence amaçlı girmek isteyenler var. Yani şu anda zaten günümüzde öyle bir şey oldu ki insanların önemli bir bölümü işte Ürgüp peri bacalarına, Bandırma'ya, İtalya'ya gittiğinde yani o yeri izlemekten, görmekten çok kendisinin o bölgedeki fotoğraflarını sergileyip işte biraz insanlara gösterme amacında. İşte Rusların, <laughs> gençlerin önemli bir bölümünden bunu aldığında bu çok ciddi bir sıkıntıdır.
Evet.
Ama kırk yaş üstü, elli yaş üstü bunlar yani yaptırımlarla ilgili daha az etkilenecek kesim. Fakat genç kesim bu yaptırımlardan çok ciddi etkilendi ve etkileniyor. Dolayısıyla yine monoblok bir şey söyleyemeyiz. Ama Rus toplumu İran toplumu kadar olmamakla birlikte yani yaptırımlara tabii ki dayanabileceği yere kadar dayanacak. Burada tabii şunu da altını çizmek lazım.
Halkın yanı sıra, yani düşük gelir ve orta gelir sınıfın yanı sıra oligarklar da çok ciddi darbeler yedi. Ee, yani Batılılara iş adamı diyorlar, Ruslara oligark diyorlar bu arada. O da ayrı bir saçmalık ama bizim de dilimiz öyle alışmış. Rus iş adamları da e, başta batıdaki mal varlıkları olmak üzere e, çok ciddi şekilde darbeler yediler. Yani her tarafa eşit darbeler e, vurduğunu söyleyebiliriz. Şu bir saçmalık ama yani işte Rus olduğu için bir orkestra şefinin görevine son verilmesi ya da Rus takımlarının tamamen dışlanması ya da Rus vatandaşlarına dönük. Yani herhangi bir Rus vatandaşı bir yerden bir yere gidemiyor ya da bazı mesela İtalya'da bazı restoranlara alınmıyor.
Evet.
Ya belki adam Rusya'nın savaş politikasına karşı.
Tabii ki.
Yani her Portekizli, Portekiz devletinin bütün yaptıklarını destekleyecek gibi bir şey var mı? Yok. Ruslarda da böyle.
Ya hatta daha enteresan bir örnek var. İsmini unuttum. İngiltere'de ünlü bir tenisçi. İşte Rusya'yı kınamadı diye adamın e, maça çıkmasını yasakladılar. Ya şimdi sonuçta bu adam Rus. O kendisi İngiltere'de yaşayabilir ama ailesi oradadır. E, savaş ortamında kalkıp kendi ülkesine yönelik bir kınaması, ailesine yönelik devlet bir şey yapması bile komşular tarafından baskı görmesini gerektirebilir.
Tabii. Bir de o var.
Yani bunlar zor şeyler gerçekten e, konuş yaşamadan bilmek.
Aynen öyle.
Ya peki çok tartışılan bir konu var. Yani e, şimdi bir şerh koyarak söylüyorum. Tabii ki Ukrayna e, güçsüz bir devlet değil.
Hı hı.
Yani bir direniş göstermesi bekleniyordu. Dolayısıyla Ukrayna'nın gösterdiği direniş Amerika'nın Irak'a veya Afganistan'a müdahalesine benzemez. Ama Rus ordusunun e, insanları şaşırttığı söyleniyor. Yani daha başarılı olacağı, daha kısa sürede sonuç alacağı beklenirken bayağı ciddi sorunlar yaşadığı görülüyor. Bu Rusya'da bir hayal kırıklığı yaratmış mıdır toplumda? Yani güçlüyüz, işte biz bu işi bitiririz. E, Rus ordusunun ordu algısı nedir? Ya da Rusya'da askerlik olumlu bir şey olarak mı görülür?
Ya askerlik şöyle, şimdi bir bu, şu, bu operasyonla ilgili daha fazla paralı askerlerin kullanıldığı söyleniyordu ama ben orada yaşayan arkadaşlarımdan biliyorum. Şimdi artık sıra normal askerlerin yanı sıra askerliğini yapmış olan insanlara da seferberlik çağrısına kadar geldi. Bir süre sonra askerliğini çeşitli sebeplerden yapmamış olanlar bile belki çağrılacak. Ordunun buradaki durumuyla ilgili aslında Çeçenistan ve Gürcistan savaşlarında çok parlak değildi Rus ordusu. Rus halkı nezdinde, halk nezdinde Batı tabii ki geçer not vermedi ama halk da hani o Sovyetlerin eski şaşalı durumu yok diyordu. Ama Suriye özeline baktığımızda Suriye'de bu ordunun çok ciddi bir tecrübe kazandığı, özellikle hava kuvvetlerinin, hava savunma kuvvetlerinin burada çok ciddi uygulamalardan geçtiği, dolayısıyla Ukrayna ile ilgili de Rusya'nın çok zorlanmayacağı, zaten Donbas bir süredir de facto olarak Rusya'nın kontrolünde olduğu için bölgeyi de çok iyi bildiği, Kırım sebebiyle de Odessa dahil olmak üzere güneyden de baskı yapabileceği düşünülüyordu.
Ama Rus askeri uzmanlar da dahil olmak üzere hiç kimse bunun bu kadar uzun süreceğini e, hesaplamıyordu.
Evet.
Büyük bir ihtimalle Rus yöneticiler de bunu hesaplamıyordu. Çünkü yani sen de bilirsin, yani buna örnek olarak hani kısmen gösterilir gösterilmez. Yani bu tür harekatlar, operasyonlar uluslararası tepki de e, olmasın diye işte Türkiye Barış Pınarı'nda vesaire de öyle olmadı mı? Çok kısa bir sürede yapıp Kıbrıs'taki çıkartma yetmiş dörtte, işte on beş Temmuz'da darbe oldu.
Evet. Tabii.
yirmi Temmuz'la yirmi iki Temmuz arası hemen pazartesi ateşkes oldu. Çünkü uluslararası toplum bastırır.
Tabii.
Tamam, Rusya bunu dinlemeyebilir ama Rusya orada kaldıkça işte bugün kırk sekizinci gün, elli sekizinci, altmış sekizinci her gün orada insanlık suçu sayılabilecek şeyler yaşanıyor ve bu Rusya'yı hem bu tür açı, bu teknik açıdan zor duruma düşürebilecek bir durum, hem de bu harekat, bu operasyon neyse artık adı uzadıkça Rusya'yı siyasi hedefleri konusunda da işte herkes bahsediyor.
Tabii. Tabii.
Hiç kimse Ukrayna'dan böyle bir direniş beklemiyordu. Rusya üç günde Kiev'e girer, iki günde Harkov'a alır. Zaten Donbas kendi kontrolünde. Ruslar da diyorlar ki yani biz bunu böyle yapabilirdik tabii ki ama işte Ukraynalılar sivilleri kalkan yapıyor ya da işte şuna uymuyor, buna uymuyor vesaire. E sen bu harekata girerken bunu da hesaplaman lazım. Onların hesabı büyük bir ihtimalle Ukrayna'nın yüzde yetmişi kaçıp gidecek ve birebir oradaki işte Azov taburu dedikleri filan daha fazla Rusya'ya kin duyan sağcılarla karşı karşıya gelecekler ve bunları da çok sert bir şekilde ezip geçecekler.
Evet.
Bu böyle olmadı. Bence hesap yanlışlarının en önemlisi buydu.
Peki neden mesela e, Çeçenistan'dan falan çok güç getirdiler?
Evet.
Hani buna ihtiyaçları mı var? Yoksa e, bir çeşit dünyaya bir mesaj vermek istediler?
Hem dünyaya hem Müslüman e, cemaatlere, toplumlara, işte bizim yanımızda vesaire. Orada o kadar enteresan bir durum ortaya çıktı ki Rusya'nın tarafında savaşan Çeçen, Ukrayna'nın tarafında da savaşan Çeçenler var.
Çeçen.
Biliyorsun Çeçenler bir ayrışma yaşadı doksanlardan sonra.
Evet.
Tamam, Rusya çok sert bir şekilde girdi, kazandı vesaire ama işte orada Kadirov'la Putin arasındaki ilişki şöyle, birçok Çeçen tarafından da şöyle yorumlanıyor. Yani birçoğu dedi ki iyi ki savaş bitti artık çünkü Çeçen diye bir şey kalmayacaktı. Hani milyonlarca Çeçen yok ki. İşte üç beş milyon Çeçen'den bir milyon Çeçen kalmış zaten orada. İyi ki bitti diyenler oldu. Ama bir diğer yandan da işte davaya ihanet edildi. İşte biliyorsun o Maşadovlar, Dudayev'in başlattığı Çeçenistan'ın bağımsızlığı ile ilgili çok kan döküldü, evveliyatı var, bin sekiz yüzlere gidiyor bu. Yani Rusya'yı istemeyen bir Çeçen grubu var. Onlar da şimdi burada Kadirov'a karşı savaşıyorlar.
Evet.
Rusya içinde e, Rus halkı, Slav halkı içinde diyelim, Rusların e, kendi içinde çok muteber değil Kadirov.
Yani yaptıkları o gösterişli hareketleri, Putin'le ilişkisi vesaire totale baktığında aynı senin düşündüğün gibi düşünüyorlar. Yani tırnak içinde adam mı kalmadı ya da yani hiçbir kimse yoktu da bu insanlar girecekti. Ama bir diğer yandan da yani bu bir oyunsa bu savaş, bunu sert oynayan adamlar yani. Kadirov, yanındaki adamlar, Çeçenler vesaire.
Evet.
Çeçenistan içinde de, sınırları içinde de bunu görebiliyorsun, dışarıda da görebiliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla yani böyle de bir durum oldu.
Görüntülerine bakıyorum da şimdi Rusya, Ukrayna askerlerinin genelde savaşın verdiği o moral bozukluğu hissediliyor insanların yüzünde de. Çeçenler neşeli görünüyorlar. Yani eğer bir propaganda aracı değilse herhalde savaşı biraz en azından Çeçenistan'da olanlar yansımışlar. Benim.
Meşruiyet kazanıyorlar biraz böyle.
Tabii.
Rus toplumu genelinde işte o apartman bombalamaları vesaire Çeçenlere dönük bir öfke vardı. Şimdi Donbas'taki o işgal süreciyle Kadirov'un desteği, bundan öncesi de var tabii ki. Şimdi bununla birlikte Rus halkının şöyle bir şey demesini bekliyor herhalde. Slav, Rusların, Rus halkının Slav olanlarının. Çeçenlerde böyle bir beklenti var. İşte bak yeri geldi mi? Bizim de vatanımız burası. Bunları da savunan adamlar. Dolayısıyla biz artık ayrımcılığa gitmeyelim. Çeçenler de bizim dostumuzdur. Herhalde biraz o meşruiyete seviniyorlar. Biraz da sava- savaşmayı seviyorlar herhalde. Ona seviniyorlar.
Evet. Şimdi e, Putin harekatın sonuna kadar devam edeceğiz diyor. Bu saatten sonra Putin kazanmaya mecbur mu? Ya da kazanabilecek mi Putin bu ülke?
Rusların beklentisi o. Orada artık ilk başta bunu desteklemeyenler de, hani inişli çıkışlı dediğim o halk tepkisiyle alakalı olarak başta desteklemeyenler, bu kadar olmaz diyenler de bir kısmı Rusya'nın işte batıdan gördüğü baskıyla, o batıdaki bazı örneklerle enterne etmeye çalışırken, hani kaş yaparken göz çıkarılan örneklerle, yaptırımlarla alakalı artık bizim de öyle ya da böyle bir yola girdik. Liderimizin yanında durmamız lazım diyenler var. Doğru olsa da olmasa da durmamız lazım diyenler var. Kazanabilecek mi? O başta söylediğimiz hedeflerle ilgili ya bana göre bir noktada uzlaşmak zorundalar. Çünkü hani Rusya'da yaşadığım için yani eti budu nedir dersin yani nükleere çıkardığında ve enerjiyle ilgili gelirlerini çıkardığında Rusya çok güçlü bir memleket değil.
Evet.
Hatta Kuzey'in Suudi Arabistan'ı diyenler bile var Rusya için. Tabii ki savunma sanayi ile ilgili daha ileride bir durumu olabilir. Uzay çalışmaları ile ilgili Sovyetlerden aldığı mirası bir yere götürüyor olabilir. Ama elli sene öncesine göre ya da yüz sene öncesine göre o dünya ölçeğine baktığında o Rus imparatorluğun ya da Sovyetlerin ağırlığı, yani Rusya'nın böyle bir ağırlığı hani bilimde de çok kalmadı, sanatta da çok kalmadı. Şimdi bu yaptırımlardan dolayı teknolojide de kalmayacak.
İyice gelecek.
Dolayısıyla bir yerde uzlaşmak durumunda kalacak. Onu da belki genç nesil zorlayacak. Şimdi olmasa bile beş altı sene sonra hani bu ceberrut sistemin orada sona ermesi, sona ereceğini ya da sona ermesi gerektiğini düşünen insanların sayısı fazlalaşacak. Böyle düşünüyorum. Ama bu hedeflerle ilgili hani şu, NATO ile alakalı tarafsız bir pozisyon sağlanır mı?
Evet.
Sağlanır. Kırım'la ilgili kabul edilir mi? Edilir, Donbas vesaire. Ama bunlar da sorunu çözmeyecek. Çünkü Ukrayna'nın mevcut liderliği bunu kabul edecek olsa daha sağda olanlar ya da daha marjinalleşmiş olanlar bir beş sene on sene sonra tekrar bunu ısıtıp Rusya'nın önüne koyacaklar.
Tabii.
Yani Rusya'da Odessa'yı da alıp Karadeniz'e daha egemen olmak varken hayır bunları kabul ettin, ben de hem Harkov'dan hem Odessa'dan hem başka bölgelerden çekileyim ve böyle anlaşalım demeyecektir gibi geliyor bana. Fakat bütün bunlara rağmen bu görüşmelerin sürmesi e, umut verici barış isteyenler açısından bakıldığında.
Evet. Zaten Zelenski de e, şöyle bir açıklama yaptı. Yani toprak konusunda bir taviz için referandum yapılması lazım. Çünkü bu kimsenin verebileceği söz değil. Yani biz de lider olsak işte ülkenin şurasını veriyorum diyemezsin.
Tabii.
Bunu diyen yarın vatana ihanetten yargılanır.
Tabii.
O yüzden Ukrayna'da bir referanduma gidilecek. İşte böyle bir referandumdan da işte ülkenin en değerli yerlerinin verilmesi kararı çıkması kolay değil. Yani çok zor bir süreç. Bu e, bayağı bir süre devam edecek.
Çok zor bir süreç.
Mesela kriz, yani savaş çatışma başlamadan önce benim bir şey dikkatimi çekti. Putin Ukrayna ile tarihsel bağlarını anlatırken şey dedi. Biz dedi sizi zamanında dedi Türklere karşı koruduk. Şimdi bahsettiği dönemde on sekizinci yüzyıl ve öncesi. Şimdi aradaki geçen süreçte işte İsveçliler saldırmıştır, Rusya, Fransızlar, Almanlar, o kadar olay olmasına rağmen Türklere vurgu yaptı. Keza e, Zelenski de mesela e, en azından mesela Yunanistan'a yönelik tebriğinde işte e, işte dedi sizin bağımsızlık mücadeleniz burada başladı, Odessa'da.
Hı hı.
Orada sıradan halkın nezdinde Türk algısı nedir? Türkiye bu konuda tarafsız durmaya çalışıyor ama iki ülkede hani birbirlerine olan katkısını veya e, anlatırken Türkler üzerinden örnek veriyor. Türklerle ilgili algı nedir? Yani Türkiye bu noktada biraz tarafsız kalarak doğru bir politika ya da götürebildi mi şu ana kadar? En azından tarafsız görünmeye çalışıyor.
Genel anlamda hani e, nasıl algılanıyorsa algılanıyor onunla ilgili soruyorsan, yani Rus devletinin Türkiye ile ilgili, Türk devleti ile ilgili tarihten gelen ciddi bir alerjisinin olduğu muhakkak. Yani ama orada da şöyle bir durum var. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Fransa gibi, e, Almanya gibi, e, yani işte eskiden Osmanlı İmparatorluğu'ydu da şimdi eski gücünde değil vesaire gibi tırnak içinde küçümseyerek bakmıyorlar. Çok ciddiye alıyorlar ve bir tehlike olduğunu düşünüyorlar bunun. Bu devletin algısı. Ama topluma baktığında, Ukrayna'yı çok bilmemekle birlikte Rus toplumuna baktığımda özellikle son yirmi otuz senede e, Türkiye'ye gelenleri de göz önüne aldığımızda birçok insan ilk tatilini burada yaptı. Türkiye'den gelen tarım ürünleri var, tekstil ürünleri var. Türkiye'den gidip gelenler var, burada gördükleri var. Toplum nezdinde bunun çok ciddi kırılmış olduğunu söyleyebilirim. Yani ben Avrupa'da da yaşadım ama Yani Rus toplumunun Türkiye, Türklere bakışı, Batılı toplumların Türklere bakışı, yani Rusya'da çok rahat ediyorsunuz. Hani Türklere karşı hiç böyle bir hani Batı'daki gibi ön yargı, vay efendim sen şöylesin böylesin, hiç böyle bir şey yok. Aksine çok seven insan var. Bu da ilerisi için umut veriyor. Bu Bu kırılmalar devlet yönetiminde hemen kendini göstermiyor anladığım kadarıyla. Yani bu anca böyle yirmi otuz sene sonra işte burada okumuş, burada yaşamış birçok Rus da Ukraynalı da buraya geldi. Belki bu zor durumunda buraya gelmiş, burada ona kucak açmış insanlar olacak. Bu insan oraya gidip bakan, başbakan olacak ya da işte karar verici mercinde olacak, akademisyen olacak. Böyle böyle değişecek herhalde. Şu anda ben orada bir e, paralellik görmüyorum. Yani Rus devletinin Türkiye'ye bakışıyla Rus toplumunun Türklere bakışı aynı ilerlemiyor.
Evet.
Türkler Rus toplumu nezdinde e, bence muteber. Yani oraya gidenler, iş yapanlar vesaire de bu söylediklerimi teyit edebilir. Bu devlet bakışına ne zaman yansır?
Evet.
Allah bilir. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Senden farklı bilgiler aldık. Yani kaç günden beri askeri stratejiler anlatılıyor ama Rus halkını en azından senden dinlemiş olduk ve sokağı. Umarım barış sağlanır. Çünkü bu süreç uzadıkça gerçekten nereye varacağı belli olmayan bir ortama doğru gidiyoruz.
İnşallah.
Bir başka yayında yine seni ağırlamak isteriz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim ben de.
Bugünlük böyle. Çok teşekkür ederiz. Yani bugün Barış Mutlu kanalıyla size Rusya'yı ve sokağını anlatmaya çalıştık. Önemli bilgiler aldık. Bir başka programımızda yine birlikte olacağız. Herkese iyi günler.